Türk dizileri yüz yetmişten fazla ülkeye satılıyor ve sekiz yüz milyonun üstünde kişiye ulaşılıyor. Dizi ihracatında önemli bir role sahip olan T R T de Türk tarihini ve kültürünü dünyaya tanıtıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı önümüzdeki yıl itibarıyla İstanbul'u dizi film sektörünün merkezi haline getirmeyi hedefliyor. Şimdi detayları haberimizde izleyeceğiz.
Tımızla ezilecek bağlar için Bismillah.
Türk dizileri dünyaya satılıyor, izlenme rekorları kırıyor. Bu sayede Türk kültürü çok geniş bir coğrafyaya yayılıyor.
Çok sayıda dizi ihraç ediyoruz. Özellikle son on yılda zirveye çıktı. Şu anda yüz yetmişe yakın ülkeye ihraç ediyoruz. sekiz yüz milyonun üstünde de insana ulaşıyoruz.
Sen çok mu eksiksin baba?
Dizi ihracatında önemli bir role sahip olan T R T'de Türk tarihini ve kültürünü dünyaya tanıtıyor.
Ertuğrul Bey.
T R T'nin yaptığı ve ihraç ettiği dizilere ayrı bir yer açmak gerekiyor. Gerçekten T R T en zorunu yapıyor. Bizim kahramanlık hikayelerimizi bizim coğrafyamızın dışındaki insanlara izlettiriyor. Bizim dizilerin yaptığı koşuysa T R T'nin yaptığı engelli koşu diyebiliriz.
Ben ölsem de dava ölmez.
Türkiye, dünyada en fazla dizi film ihraç eden ikinci ülke. Türk dizileri Orta Doğu, Balkanlar, Orta Asya, Avrupa, Latin Amerika, Afrika, Japonya ve Hindistan'a kadar uzanan geniş bir coğrafyada izleniyor.
Bu duruma bir an önce adapte olursan sevinirim.
Dizi endüstrisi çok büyük bir endüstri. Dünyanın her yerinde, dünyanın önemli yerlerinde bazı marketler var. Türkiye'de bugüne kadar bu market yoktu. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi beş yılında bu marketi İstanbul'a getirmek,
Namusunu temizle. Ölen kardeşin intikamını al.
Dili, dini, rengi farklı insanlar çocuklarına, sokaklarına Türk ismi veriyor.
Türk dizileri Türkiye'nin tanıtımına büyük katkı sağlıyor. Dünyanın dört bir yanından Türk dizilerini sevenler çocuklarına Türk ismi veriyor. Kimi sevenlerse Türkçe öğreniyor.
dizileri ihraç ettiğimiz ülkelerde kültürel bir etki yaratıyoruz. Bizim dilimizi öğrenmeye başladılar. Çocuklara bizim e, karakterlerimizin isimlerini koymaya başladılar. Bazı ülkelerde caddelere isim verdiği söyleniyor. Biz eskiden etkilenen bir ülkeydik, artık etkileyen bir ülkeyiz.
Ben Sultan Murat değil, Sultan Mehmet'im Paşa.
Dizilerin yayınlandığı ülkelerden Türkiye'ye gelen turist sayısında da artış var.
İstanbul'a gelen turistlerin büyük bir bölümünde dizilerin etkisi olduğunu düşünüyoruz. Kapadokya çok önemli bir yer kaplıyor. Mardin çok önemli. İzmir, Ege'de çok önemli. Oraları görmek istiyorlar. Çünkü çok etkileniyorlar bizim dizilerimizden. Eskişehir'e çok geliyorlar. Bilecik bizim o kahramanlık hikayelerimizin geçtiği bölgeleri görmek istiyorlar.
Gemilerle aşılacak dağlar için Bismillah.